Bu şehirde buldum buğday ellerini, bu şehirde sevdim badem dillerini. Senle unuttum bütün ezberlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden. Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Tuhaf buluyorlar bu kaçak halimi. Seninle doldurdum yasak ihlalimi. Seninle kapattım aşk defterlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden. Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? İğne ucuyla topla sevgiyi. Kalmasın kırıntı, çıkart inciyi. Düz bakışın gördüğünde her şey yenilgi. Karıncalar yuva yapmış kürküne. Kucak kucak çakıl taşı toplamak, yürümek bilinmezliğe. Götürüp sahile fırlatmak öylece. Acımak kayıp maziye. Kolay mı sanıyorsun? Bastığın yürek inceden incesine.